Merhaba arkadaşlar, felsefe çalışma zamanında Serpil Hoca ile berabersiniz. Bugünkü konumuz bilgi felsefesi. Sorularda belki bilgi felsefesi değil de epistemoloji şeklinde önümüze çıkabilir. Epistemolojiyi gördüğümüzde bilgi felsefesinden, bilgi kuramından bahsettiğini unutmayacağız. Yani felsefede insan bilgisini, insan bilgisinin sınırlarını, olanaklarını, kaynağını araştıran disipline epistemoloji diyeceğiz biraz arkadaşlar. Peki buna baktığımızda burada bilgi nasıl oluşuyor diye bir göz atalım. Suje yani özne kavramı, obje yani nesne. Bu iki kavramdan bahsedeceğiz. Sujeye özne, objeye nesne diyeceğiz. Bunların arasındaki ilişki sonucu ürün ortaya çıkıyor diyeceğiz arkadaşlar. Yani bir nesneye bir öznenin bilinçli olarak yönelmesi bilgiyi oluşturur dostlar. Özne ve nesne arasındaki bağ sonucu ortaya çıkan üründür. Peki bilginin oluşmasında sadece sujenin objeye yönelmesi yeterli midir diye sorduğumuzda yeterli değildir. Algı, anlama, açıklama ve düşünce aktı da yönelmek için, sujenin objeye yönelmesi için gerekli yapılardır. Bunlar da bir kulağımızın kenarında dursun arkadaşlar. Suje, obje arasındaki bağın adına bilgi aktı diyoruz, unutmayalım. Bilinçli olarak nesneye yönelmek bilgiyi oluşturur. Şimdi buna baktığımızda bilgi felsefesinin temel soruları var. Felsefe neydi? Soru sormaktı. Bilgi felsefesinin de temel sorularına baktığımızda doğru bilgi elde etmek mümkün mü? Bilgimizin kaynağı nedir? Sınırı nedir? Değeri ve güvenilirliği nedir? Doğru bilginin ölçütü nedir? İnsan her şeyi bilebilir mi? Bize bilgi felsefesinin temel sorularını oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi bunları anlatırken bir de doğruluk ölçütlerine, yani bilginin doğruluğu için önerilen ölçütlerimiz var. Doğru bilginin ölçütü nedir? Bilginin doğruluğu için önerilen ölçütlere baktığımızda uygunluk, tutarlılık, apaçıklık, yarar ve tümel uzlaşım kavramları önümüze çıkıyor. Bir iki kelimeyle bunları da bir bilelim. Uygunluk dediğimizde fikir nesne uyumu olacak. Düşünce ile nesne arasında tam uygunluktan bahsediyor. Yani bir ölçüte göre öne sürülen ifade nesne ile örtüşürse doğrudur. Tutarlılığa baktığımızda ise tutarlılık da önermenin doğruluğu kendinden önce var olup doğrulanan önermelerle çelişmemesidir. Yani bir ölçüte göre öne sürülen bir ifade olacak, doğru olarak kabul edilen diğer başka ifadeyle çelişmeyecek. Bu bize tutarlılığı verecek.
Baktığımızda apaçıklık, apaçıklık da bilgi açık ve seçikse doğrudur. Yani bilginin kuşkuya yer vermemesidir sevgili dostlar. Tümel uzlaşıma bakalım. Tümel uzlaşımdaysa bir önermenin doğruluğu herkes ya da çoğunun kabul ettiğidir. Yarardaysa bilginin fayda sağlamasıdır. Pratik hayatta fayda koşuluna bağlı olması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi doğru bilgi mümkün müdür sorusuna doğru bilgi mümkün değildir, imkanlı değildir diyen septikler ve doğru bilgi mümkündür diyen dogmatikler var arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzun cevabını araştıralım ve temsilcilerinden bahsedelim biraz da. Doğru bilginin imkanı probleminde genel geçer bilgi mümkün müdür? Tüm insanların üzerinde anlaştığı, uzlaştığı, herkes tarafından kabul edilen bilgi mümkün müdür sorusuna septikler mümkün değildir diyor. Bunu reddediyorlar. Yani kuşkuculuktan, şüphecilikten bahsediyor bize septikler. Gerçekliğin özü onlara göre bilinmemektedir. Bu sebeple de mutlak bilgi yoktur derler bizler için septikler. Tamam mı dostlar? Şimdi temsilcilerimiz var. Herakleitos, Parmenides, Zenon, Pyrrhon, Timon. Bunlar temsilcileri. Pyrrhon ve Timon'dan bahsetmek istiyorum biraz. Pyrrhon görünüşlerin ötesine geçemeyiz diyor. Yani bilginin kaynağı duyumdur. O da bize bilgiyi vermez diyor, veremez diyor. Yani varlıkları bize göründüğü kadar biz bilebiliriz diyor. Timon'a baktığımızda da aslında Pyrrhon'un öğrencisidir. Nesnelerin gerçek yapısı nedir? Nesnelerin karşısında doğru bir duruş bize ne kazandırır gibi sorulara aslında o da yanıtlar arıyor. Yani hep kuşkuyla bahsediyorlar, kuşkuyla bakıyorlar. Sofistlere bakalım. Sofistlere baktığımızda ise sofistler aslında öğrenmeyi ve öğretmeyi seven kişiler olarak tanımlayabiliriz. Onlarda da kesin bilgi yoktur derler. Bilgi relativisttir. Yani görecelilikten bahsederler. Sofistlerde de Protagoras ve Gorgias temsilcilerimiz öne çıkıyor. Protagoras da relativizm ilk temsilcisidir. Tüm bilgiler duyulara dayalıdır. Algılar kişilere göre değişir. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Ne kadar çok kişi varsa o kadar da düşünme vardır diyor. Gorgias'a baktığımızda ise varlık yoktur. Bilgi varlığı inkar eder. Bilgiyi varlığı inkar ediyor. Varlık yoksa da hiçbir şey yoktur diyor. Yani hiçbir şey yoktur. Olsa da bilemeyiz, bilsek de aktaramayız diyor sevgili dostlar. Bize doğru bilgiyi reddedenler. Daha sonra doğru bilginin imkanı problemi var. Yani bunlar da doğru bilgiyi mümkün olduğunu savunan yaklaşımlardır.
Doğru bilgi imkanlıdır. Rasyonalizm, akılcılık. Empirizm, deneyimcilik, deneycilik, kritisizm, eleştiricilik, pozitivizm, olguculuk, entüisyonizm, sezgicilik, hisçilik de diyebiliyoruz. Analitik felsefe, çözümleyici dil, çözümleyici felsefe, pragmatizm, yararcılık, faydacılık, fenomenoloji, öz görüngü bilim olmak üzere arkadaşlar. Şimdi bir de bunların açıklamalarına ve temsilcilerine bir bakalım istiyorum. Şimdi rasyonalizm dediğimizde akılcılık aklımıza gelecek. Yani bilginin kaynağı akıldır. Duyum ve algılarla elde edilen bilgiler kesinlik ifade etmezler. Fakat bilginin kaynağında akıl olduğu için insan zihninde doğuştan bir takım fikirler bulunuyor ve deneyden önce, deneyimlemeden önce gelen bu bilgilere de a priori diyoruz. A priori önemli olabilir. Aklınızda dursun, sorularda gelebiliyor. Deneyden önce gelen bilgi a priori'dir arkadaşlar. Şimdi bilginin kaynağı akıl. Akıl, us gördüğümüz zaman rasyonalizm, akılcılık kavramı gelsin aklımıza. Temsilcilerine baktığımızda ise Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Spinoza, Hegel bunların temsilcileri diyebiliriz. Geçelim empirizme, deneycilik, deneyimcilik de diyebiliyoruz biz buna. Temsilcileri John Locke, David Hume. İnsan zihni doğuştan boş bir levha gibidir. Yani tabula rasa. Deneyimler sayesinde bilgiyle dolmaya başlar. Deneyime dayanan bu bilgilere de a posteriori diyoruz. Rasyonalizmin karşıtı diyebiliriz aslında biz buna. Çünkü rasyonalistler bilginin kaynağı akıldır diyorlar. Empiristler ise doğuştan gelen bilgi yoktur diyorlar. O yüzden rasyonalizmin karşıtı diyebiliyoruz. Bilgi duyular aracılığıyla oluşur sevgili dostlar. Bilginin kaynağı deneydir. Unutmuyoruz. Empirizm, deneycilik, deneyimcilik. Kritisizme baktığımızda da eleştiricilik diyoruz. Eleştiricilik, kritisizm. Yani bilginin kaynağı hem akıl hem deney. Ne diyoruz? Bilgi için hem akıl hem de deneyime ihtiyaç vardır. Aklın formları olmadan deneyimin anlamlı hale gelmesi mümkün değildir diyebiliyoruz. Kritisizm, yani kritik yapmak, eleştirmek diyorum ben. Oradan aklıma çağrışım yapıyor. Bilginin kaynağı hem akıldır hem de deneydir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Temsilcisi Kant. Aklınıza kalsın. Kant'ın K'si, kritisizm K'si, bu şekilde kodlama yapabilirsiniz sevgili dostlar. Geldik entüisyonizm, antihisyonizm, hisler, sezgiler, tamam mı? Entüisyonizm, sezgicilik, hisçilik de diyebilirim ben buna. Doğru bilgiye özel bir yeti olan sezgiyle ulaşılabilir. Tamam, bilginin kaynağı sezgi. Bu kadar. Entüisyonizm, sezgi, sezgicilik.
Henri Bergson ve Gazali temsilcileri unutmuyoruz. Doğru bilgiye ne duyusal gözlemlerle ne de akıl yürütmelerle erişilebilir. Kaynağımız sezgi, unutmuyoruz. Entüisyonizm sezgicilikte. Pozitivizm olguculukta olgu gözlenebilen ve somut verilere dayandırılan türden değişimlerin ortak adıdır. Yani doğru bilgi olguların bilgisidir diyebiliriz burada. Auguste Comte temsilcisi, burada da kodlama şeklimiz aklımızda kalsın. Comte'un K'si, Comte'un O'su, bak Comte'un O'suyla pozitivizm, olguculuğun O'su, buradan kodlayın arkadaşlar, tamam mı? Comte'un O'su, pozitivizm, olguculuk sevgili dostlar. Şimdi Comte'un bir de 3 hal yasası var. Yine kulağınızda kalsın. Teolojik evre din, metafizik evre felsefe, pozitif evreye de bilim diyebiliriz arkadaşlar. Analitik felsefeye geldik. Analitik felsefede çözümleyici diyoruz. Eleştirel felsefe, çözümleyici dil felsefesi de diyebiliriz buna analitik felsefede. Dil ve gerçeklik aynı yapıya sahiptir. Doğru bilgi doğruluğu test edebilen bilgidir. Felsefenin görevi dilin yapısını ve mantığını analiz etmektir. Tamam arkadaşlar. Yani dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır diyor Wittgenstein. Çözümleyici analitik felsefe, tamam mı? Temsilcimiz Wittgenstein, Reinbach ve Carnap diyebiliriz arkadaşlar. Geldik diğer bir kavramımıza, pragmatizm, faydacılık. Faydalı olan bilgi doğrudur. William James, John Dewey ve Peirce temsilcileri diyebiliyoruz. Faydalı olan bilgi doğrudur. Niyet değil sonuçlar önemlidir. Bilgi icat edilir, keşfedilemez. Faydalı olan bilgi, pratikte işe yarayan bilgi doğru bilgidir. Tamam mı? Bir önermenin doğru olmasının tek ölçüsü işimize yaramasıdır. Onun işe yaramasıdır. Pragmatizm, faydacılık, yararcılık. Fayda, yarar, pragma. Tamam mı? Aklınızda kalsın. Fayda, yarar, pragmatizm, pragma. Fenomenolojiye geldik. Fenomenoloji deyince de aklımıza görüngü bilim, öz bilim gelecek. Temsilcisi Husserl'dir. Unutmayalım. Fenomen kavramının olayın özü anlamında kullanılmasıdır. Önemli olan olaylar değil, olayların içindeki özü kavramaktır arkadaşlar. Yani önce özü görebilmek gerekir. Özü görebilmek için de saf bilince sahip olmak gereklidir aslında. Özü bilmenin ilk koşulu önceki bilgi ve inançları paranteze alma. Tamam mı? Paranteze alma, olgu üstünde de yoğunlaşma ve tanımaktır, onu tanımaktır. Tekrar ediyorum. Önce özü görebilmek gereklidir fenomenolojide. Görüngü bilim, öz bilim arkadaşlar.
Daha sonra bilgi türlerine geçeceğiz ama bundan önce geçmeyelim. Bunu başka bir dersimize aktaralım isterseniz. Uzun olmasın videomuz. Tekrar edelim. En başa geliyorum. Şimdi yine tekrar edeceğim. Bugünkü konumuz bizim bilgi felsefesiydi arkadaşlar. Bilgi felsefesi deyince aklımıza epistemoloji gelecekti. Bilgi felsefesi, epistemoloji, yani bilgi kuramı aklımıza gelecekti, değil mi? Peki bilgi kuramında bilgiyi elde edebilmek için suje ve özne, obje, nesne birlikte ortaya ürün çıkartıyordular. Unutmuyoruz. Arasındaki ürün sonucu bilgi elde ediyorduk. Sonra bilgi felsefesinin temel soruları vardı. Felsefe neydi? Hep sorular sormaktı, düşünmekti. Burada da bilgi felsefesi üzerine sorular soruyor. Bilginin doğruluk ölçütleri var. Doğruluk ölçütlerine baktığımızda uygunluk, tutarlılık, apaçıklık, yarar ve tümel uzlaşım dedik. Bunları da birer cümleyle açıkladık. Ne dedik uygunlukta? Fikir nesne uyumu dedik. Tutarlılıkta ne dedik? Önermenin doğruluğu kendinden önce var olan, doğrulanan önermelerle çelişmemesi dedik. Apaçıklığa ne dedik? Bilgi açık ve seçikse doğrudur dedik. Yani kuşkuya yer vermeyecekti. Tümel uzlaşımda önermenin herkes veya çoğunluğun kabul ettiğidir dedik. Yararda da ne dedik? Bizim için bilginin fayda sağlaması yarardır dedik. Doğru bilgi mümkün müdür sorusunda septisizm doğru bilginin imkanını reddediyordu. Septikler, değil mi? Kuşkucuydular, şüpheciydiler. Temsilcilerimiz vardı. Ne dedik? Pyrrhon varlıkları bize göründüğü kadar bilebiliyorduk varlıklar. Görünüşlerin ötesine geçemeyiz diyordu. Timon'da nesnelerin gerçek yapısı nedir? İşte nesnelerin karşısında davranışlarımız, tutumlarımız ne olmalıdır diye. Yani bilginin doğru olmasına gerçekliğin özünü bilinmemektedir diyor. Bu sebeple de mutlak bilgi yoktur diyordular bize. Sofistlere baktığımızda ise ne dedik? Onlar aslında gezgin öğretmendirler dedik. Onlarda da kesin bilgi yoktur. Bilgi relativisttir, göreceliliktir. Bunlardan bahsediyorlardı. Protagoras relativizm ilk temsilcisi diyebiliriz. Onlara göre tüm bilgiler duyulara dayalıydı. Algılar kişilere göre değiştiği için ne kadar çok kişi varsa o kadar da düşünme vardı. İnsan her şeyin ölçüsüydü. Gorgias'ta ise hiçbir şey yoktur. Olsa da bilemeyiz, bilsek de aktaramayız diyorduk. Dogmatizme baktığımızda, yani doğru bilginin imkanına baktığımızda ise Rasyonalizm, akılcılık, empirizm, deney, deneyimcilik, kritisizm, eleştiricilik, entüisyonizm, sezgicilik, pozitivizm, olguculuk, analitik felsefe, çözümleyici felsefe, pragmatizm, faydacılık, fenomenoloji, görüngü bilim, öz bilim diyorduk sevgili dostlar. Benim şurada bir kendime göre şablonum var. Direkt temsilcilerinden ve şeylerinden bahsettiğim. İsterseniz şöyle bir bakın. Yani bir fotoğrafını alabilirseniz belki işinize yarar. Ben yine bunu sizlere şablon halinde paylaşım yapacağım. Sevgili arkadaşlar, bilgi felsefesi devamını diğer videoda devam edelim diyorum. Çok uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı ve çok başarılı kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.